Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekli vatandaşımızın beklediği haber nihayet geldi değerli izleyicilerimiz. on üç milyon emekliye bayram müjdesi. Ödeme tarihleri belli oldu değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren bin liralık bayram ikramiyelerinin ödeme tarihi belli oldu. Toplam on üç nokta bir milyon emekliye ödenecek bayram ikramiyeleri dikkat Mayıs ayının ilk haftası hesaplara yatırılacak değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı ikramiyesinin de on iki ila on altı Temmuz tarihleri arasında yatırılması bekleniyor. Böylece Temmuz'da hem zam hem de ikramiye alınmış olacak. Ramazan Bayramı'nın birinci günü bu yıl on üç Mayıs tarihine denk geliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu bayram ikramiyelerini bu tarihten bir hafta önce altı Mayıs'ta hesaplara yatırmak için çalışmalara başladı. S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerinin ikramiyelerinin aynı gün ödenmesi bekleniyor. Türkiye'de sekiz nokta iki milyon işçi, iki nokta altı milyon Bağkur ve iki nokta üç milyon memur emeklisi olmak üzere toplamda on üç nokta bir milyon emekli bulunuyor. İdari izin kararıyla üç buçuk gün olması beklenen bayram tatili başlamadan önce ikramiyeler hesaplara yatırılmış olacak. Bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.